Selam. Günümü anlatıyorum. 7 gündür. Bugün 7. günüm bunu yaptığımın. Bir hafta doluyor şu anda. Dün çok kötü uyanmıştım ve sonra sabah rutinimde ufak bir değişiklik yaptım. Normalde bir yazı yazıp sonra spor yapıyorum. Bu sefer önce spor yapıp sonra yazı yazdım. İyi gelmişti dün. Bugün de öyle yapayım dedim çünkü dün faydasını görmüştüm. Öyle başladım güne. Fena değildi. Şöyle bir planım vardı. Ha, yine aynı şekilde yazıyı yazarken işte şu saatte şunu yaparım, bu saatte gelirim, şuna vakit ayırırım falan gibi planladım günümü. Ondan sonra planlarım arasında işte sabah 9'da evden çıkacaktım. Bir saat yol gidecektim muhasebecimle buluşmak için. Muhasebecimle buluşmak önemliydi. Çünkü burada muhasebeciler unicorn gibi. Onları bulduğunuzda buluşmanız lazım, görmeniz lazım. Her zaman göremiyorsunuz. Ben kendisiyle çalışmaya başladım. Herhalde 3 sene önce bir kere görüştük. O da böyle bütün müşterilerine genel bir kahvaltı yapmıştı. Bir de ilk başta beni şey yapmıştı. İşte toplantı yapmıştık hani işe başlamadan önce. Tanışma toplantısı. O zaman tanımıştım. Onun haricinde hiç görüşmedik yani. Sabah baktım bana bir mail göndermiş işte geç kal yani 10 için saat 10'da buluşuruz diye sözleşmiştik. Bana mail atmış işte ben daha çıkmadım, geç kalacağım, işte yola çıkınca sizi arayayım falan diye. Ben de böyle birazcık onu beklemeye başladım ve böyle salakladım sabah, ne yapacağımı bilemedim bir an. Hani her an arar çıkarım falan diye. Sonra baktım ses çıkmıyor. O zaman dedim hani editlerime devam edeyim. Ona başladım birazcık. Ama bu sırada biraz böyle scrolling'im artmıştı. Ve böyle o özellikle sabah o işte biraz doom scroll, doom scroll da değil işte brain rot scroll neyse artık. Em, telefonla fazla vakit geçirince o dopamin şeyimi etkiliyor galiba özellikle sabahları. Böyle bir salak hissettim kendimi yani. Böyle odağımda bir sıkıntı vardı. Neyse işte çalışıyorum bir yandan. Sonra mesaj geldi 11.30 gibi falan. Ondan mı geldi? Ben mi ona yazmıştım? Aynen ondan geldi. Muhasebeciden geldi. İşte ben geldim, sizi aradım, işte ulaşamadım. Hani adresim burası, gelebilirsiniz diye. Ben de yani O sırada fark ettim. Telefonumu uçak modunda kullanıyorum evdeyken. Sadece işte Wi-Fi'yi açıyorum falan. Çünkü evdeki Wi-Fi o kadar kötü ki abi. Telefonum normal dataya geçiyor ve ya da düzensiz oluyor falan. O yüzden uçak moduna aldım data kullanmasın diye. Böyle bir işte şey çözüm neyse. Bir de Wi-Fi de her yerde çekmiyor uçak modunda olunca. Belli köşelerde çüreyebiliyorum sadece gibi bir, bilmiyorum, öyle bir alışkanlık oldu 2 gündür falan. 3 gündür belki. Neyse, adam arayınca ulaşamamış bana yani. Ben de a dedim işte böyle böyleydi. Geri mesaj attım. Böyle böyle işte uçak modundaydı, görmemişim, kusura bakmayın. Sonra üşendim yani bir saat yol gitmeye. Dedim ki hani öğleden sonra çok uygun olmuyor benim için. İstiyorsanız bir online görüşme yapalım, yani yarım saatlik online görüşme planlayalım diye mesaj attım. Tek tikte kaldı. <laughs> Hani dedim ya, unicorn gibi ulaşamıyorsun yani. Bu biraz sinirimi bozdu galiba benim. Yani gitmek istemedim çünkü çalışıyordum. Gerçekten yani on and off yine çalıştım, bir 4-5 saat çalışmışımdır kemiksiz. Çalışmış mıyımdır be? Yani herhalde çalışmışımdır. Em, yani onu bozmak istemedim. Bir flow'daydım özellikle, bir yarım saat, bir saat gerçekten çok hızlı editledim. Em, Buraya bayağı bitti gibi bir şeyler yani. Kıymık şeylerini ayıklamak, kabasını ayıklama kısmı bitti gerçekten. Şimdi sadece daha böyle bölümler arasında böyle daha makro tercihler yapma kısmı kaldı. Ama bilgisayar da bitti, ben de bittim şu an. Şey yani bilgisayar sürekli error verip kapatıyor kendini. Neyse. Aynen adamla görüşemedim. Murat Bey'le buluşamadım, muhasebecimle. Biraz üzüldüm açıkçası yani. Ve buna dert ettiğim nokta, planda en ufak yanlış bir şey gittiğinde bundan ya bunun günümün kalanını etkilemesine izin vermek. Yani dış etkenlerin benim günlük akışıma bu kadar em, nüfus sahibi o yani böyle işte dengemin bozulmasına izin vermemem gerekiyor diye düşündüm. Hani bunu bertaraf edebilirim. Yani bu nasıl diyeyim?
Üzerine çalışmam gereken bir konu olarak bunu not ediyorum yani. Bu biraz da bu sinirimi bozdu galiba. Ya işte niye böyle şey oldum, dengem bozuldu falan diye. Bir de bu hard to get, yani ben neden yani muhasebecimle görüşmek için 2 aydır böyle şey yapıyorum. Bir plan yapıyoruz, o burada olmuyor, şu şurada olmuyor falan. Aslında konuşmak istediklerim var. Buyurun söyleyin diyor mailde. Söylüyorum, biraz böyle geçiştiriyor gibi hissediyorum. Bir yandan böyle aşırı muhtemelen para da kazandırmıyorum ama ona biraz da para kazandırıyorum ya hani <laughs> açıkçası. Neyse öyle bir biraz şey oldum yani. Dengem biraz buna bozuldu bugün. Sonra kız arkadaşımla bir buçuk saat telefonda konuştuk. O tatlıydı. İyi geldi. Hem bana hem bence ona da iyi geldi. O bir win'dir. Günün fail'leri ve günün win'leri değil mi? Onun günün win'lerinden biri sayıyorum. Onun haricinde aha <laughs> bence fail'lerimden biri. Bugün binge eating örneği olarak peanut yedim. Yer fıstığı. Dün işte yemek hazırlamak için almıştım. Böyle biraz onu ufak atıştırmaya başladım. Durduramadım kendimi ve hani farkındayım durduramayacağımın. Normalde işte paketten biraz elime döküp böyle höp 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 yiyorum. Sonra pakete geri gidiyorum falan. En sonunda fark ettim ben bütün, bütün paketi yiyeceğim. Ve hani bununla savaşmadım bile. Direkt bir kaseye boşalttım. Ve yedim, gömdüm yani böyle hani 3 dakika içerisinde falan gömdüm. Bu da biraz düşündürdü beni. Yani çok aslında masum bir düşüş. Yani şeye, pattern'a düşüş ya da işte kötü alışkanlığa düşüş. Hani en kötü alışkanlığım böyle olsun kardeş. Ama yine de orada bir şey vardı. Hayatın <laughs> hayatın dandikliğinden yer fıstığının lezzetine sığınırım gibi bir kaçış, bir escapism örneği sergiledim bence orada. Bu da birazcık bilmiyorum. Geçen işte flopladım dedim ya, 2 saat YouTube videosu izledim gibi. Cuma gecesi. Ona benzer bir şekilde hani çok küçük ama böyle sinirimi bozan bir em, kötü işte leke yani günümde bir şeyde sinirimi bozdu benim böyle bir şeye düşmem. Buna ihtiyaç duymam daha doğrusu. Em, acaba daha sağlıklı nelerle geçiştirebilirim bu tarz şeyleri? Gerçekten merak ediyorum. Em, Böyle biraz olaysız ya sanki. Başka neler oldu düşünüyorum. Bayağı edit yaptım. Sonra yürüyüşe çıktım. Videoyu aslında dışarıda kaydedecektim. Birazcık kaydettim de aslında bir video kaydettim. Sonra yani yürürken çok hoşuma gitmedi. Böyle yürürken şey oldum. Hava çok kötü bu arada. Yani bugün hava da çok kötüydü. O da mesela muhtemelen ekliyor şeye. Moda. Psikolojiye yansımıştır. Çok rüzgarlıydı, yağmur yağıyordu falan böyle videoyu da biraz geçiştirdim mi? Böyle bir odağımı toplayamadım. Bu odağımı toplamış halim eğer merak ediyorsanız. Sonra yürürken böyle şey gibi hissetmedim. Yani hakkını vermişim gibi hissetmedim o videonun. Bir de özellikle bilmiyorum 13 kişi olduk subscriber olarak. Böyle bir audience düşüncesi, işte dün denediğim şeyin işte video schedule etmenin başarılı olmaması, çünkü view sayısı aşırı düştü. Belki bence hafta sonu işte pazartesi olmasıyla ilgili bir şey de olabilir. Böyle bir beynim yandı ya. Böyle bir şey oldum yani. Aynen video konusunda aslında ben burada rifflemek, rantlemek isterken bir anda böyle bir takmaya başladım falan. Takmaya değil de böyle biraz dikkat etmeye ya da ne denir buna? Bir erdemdir. Böyle bir aynen dikkat etmeye. <laughs> Bile bulamadım kelimeyi. Biraz böyle iyi olsun istiyorum açıkçası ondan sonra. Ama bir yandan hani hiç editlemediğim video da ne kadar iyi olabilir ki? Ama işte şeyi fark ettim. Tek video başlatıp tek de söylememe gerek yok. Birkaç kere deneyebilirim aslında yani. Bugün de öyle oluyor yani. Bir tane parkta kaydettim. Sonra böyle dedim ki hani aslında o kadar iyi olmadı ya. Hakkını vermedim. O bunu düşününce dedim ben eve gidince bir tane daha çekeyim. Fırında patateslerim de yok bugün. Şimdi gideceğim kendime biraz sıkıcı olacak ama bir salata yapacağım. Onu çok daha az sıkıcı bir hale getirmeye çalışacağım falan. Ton balıklı bir salata. Küçükken en sevdiğim yemekti. Ton balıklı sandviç. Böyle restorana gidince falan ton balıklı sandviç yerdim çünkü. Ne anlatıyorum ben ya? <laughs> Um, evet. Yemek yapacağım şimdi. Şu an mesela beynimde hiç şeker yok kafamda. Bence onun da bir olumsuz etkisi vardır. Bilinç akışımın birazcık böyle kalitesiz olmasında.
Böyle iyi geldi konuşmak ama. İkinci video özellikle çok iyi geldi. Kendimi iyi hissediyorum. Ne kadar kötü bir gün geçirmiş olsam da. Bakalım yarın daha güzel, daha verimli bir güne uyanırım umarım. Aa, bir şey daha diyecektim. Bak şimdi hatırladım. Bir hafta oldu. Belki işte bu 7. günlerde haftanın şeyini yapabilirim. Ay aman boş ver, ne dediğim belli değil benim ya. Sonra konuşuruz. Hadi iyi geceler ya da iyi akşamlar, hangi zaman dilimindeyseniz kendinize iyi bakın.